Hepiniz hoş geldiniz, ben Çağlar.
Ben Bora.
Yeni bir bedwars videosuyla yeni bir videoya başlıyoruz.
Yeni bir gün. Yeni bir video.
<laughs> yeni, yeni hafta.
Ay üç tane.
<laughs> Hadi hadi bura, hadi bura.
Senin çıkmanı bekliyorum.
Ya hep bahane, hep bahane.
Abi bırakır mıyım? Bırakır mıyım sana oradaki demirleri ben?
Bak bu adamlar bize gelmeyecek diyecektim de. Bak bura, bu sefer taktiği ben yapıyorum. Çok yukarıdan gideceğim.
Sonra düşüp öleceksin.
Bence bloğum yetmeyecek.
Zaten düşüp canın yarısı gidiyor. Niye öyle bir taktik yapıyorsun ki? Yani suyu, suyun varsa
Adam yatağı kapatmış bile. Neyse bura adamla.
altı tane ben ortaya gidebilirim.
Bura balta yap, balta.
O zaman ocağı alayım mı?
Tamam. Aa. Adamı öldürdüm. Adamı öldürdüm. İşte bu. Onu da intihar ederek öldürdüm. Ocağı alıyorum Buğra.
Hı.
Yaptım balta.
Aha.
O zaman blok olarak geliyorum.
Merdiven alabilirsin biraz.
Bu kadar bloğum yok. Tahtam yok. Demirim yok.
Sen niye yolumu bozuyorsun? Adam üstten geliyor. Senin yoldan.
Öldüm. Öldüm.
Adam benim yoldan geliyor.
Atlamadım mı bu aşağı?
Hayır. Adamı göremedim ki. Nerede olduğunu.
Beni öldüren diyorum.
Ha, şuradan geldi. T N T'si olabilir.
İşte baltan yok mu ya? Ben bal.
Diğeri de geldi. Diğeri de geldi. Öldürdüm.
Tamam ben gidiyorum.
Ama iki canım kaldı benim. Yüksekten gideceksen su yapabilirsin. Kırdın mı? Kıramadım.
Ben de bir potansiyelden kurtardım. Bura adam altında. Bura adam altında yatakta.
Ben ölüyorum. Heh.
Sıkıntı değil. Adamın sıfır canı kaldı.
Yani sen de öldün.
Ben taktiği buldum.
Bu benim yine demirim yok ama demir lazım. on sekiz, on dokuz. Hadi.
Gidiyorum.
Hı.
Sen yatağı koru.
Ölüp geri mi geliyor?
Sen yatağı koru, ben alıyorum.
İkisi de orada mı?
Birini görüyorum şu an.
Biri de içeride.
Yaklaştı mı?
Geleyim mi desteğe?
Öldürdüm. Yani kırdım.
Biri geliyor.
Ocağı aldım.
Tamam. Birini öldürdüm.
Hadi diğerini öldürsün sen. Ortaya gidiyorum. Bura! Mavileri morlar kesti.
Efendim.
Mavileri morlar kesti. Mavinin arkasında mor var. Düştün mü sen?
Ben düştüm. Evet. Beni kim düşürdü ya? E beni de pembe düşürdü.
Pembe biziz.
Hayır bizim biz mor değil miyiz? Tamam tamam mor beni düşürdü o zaman.
Şimdi moru kesmek lazım.
Evet mor geliyor.
Nerede?
Yolda.
Ortada mı?
Hayır sana doğru geliyor.
İşte bu. Hmm, makas.
Bir şey olursa söyle, ben adada değil.
Tamam. Morla yan yanayım. Evet. Düşüyordum. Eğer vurmasaydı düşüyordum.
Çağrı sarı geliyor bize.
Sarı geliyor. Aynen. Blok bitti sanırım. Geri almaya gitti. O yüzden.
Ya orta yolumuz aklına da gelebilir, haberin olsun.
Evet. İyi yırttım. Aha, kırmızılar sarıyı saldırıyor.
Hı hı.
Obsidian mi yaptın sen?
Olabilir.
Vurmaz, vurmaz. İşte bu. Hadi kırmızı. <sighs> Arkamda, arkamda. Düştüm, düştüm. Sarılar kırılır ama.
Sarılar kırıldı. Evet. Daha şu an
Ya orada çok iyi başlangıç kaçışı yapmıştım.
kırmızı aşırı sıkıntı gibi.
Hmm.
Sarılar da her an gelebilir.
Sarı mı?
Hı hı.
Ben kırmızıya gitmeye çalışacağım. Bura.
Yani düşman geldi, düşman geldi.
Yan taraftan. Üst taraftan atladı. Adamın arkasındayım. Mor mu?
Elmas kazması mı var?
Ya sen neredesin?
Ben önemli bir yerde değilim.
O zaman <laughs> önemli bir yere git.
Şu an önemli bir yere gitmeye çalışıyorum ama biraz uzak.
Önemi var mı?
İşte gidişime bağlı önemli olup olmaması.
Adamlar nerede? Üç tane yolumuz var.
Kırmızı, kırmızılar taktik yapmış. Adadan adana. <gasps> Kırmızı geldi, kırmızı geldi. Dövüyor beni, dövüyor beni. Adam aşırı laglı. Dokunamıyorum adama. Hı, adam vuramıyorum ha.
Öldürdün mü? Vay be.
Var. Evet.
Bura ok yiyorum.
O, on iki tane zümrütüm var. Nereden? Ortadan mı?
Bilmiyorum.
Ben ortadayım Caner. on iki tane zümrütüm var. Aa bizim orada adam.
Aa, elmasın orada. Evet bura. Adaya giriş yolunda. Ve savurma. Yayın var. Ama sadece yayın var. Görüş alanımda değil.
Adam başka bir yere gitti sanırım. Kaçtı sanırım.
Elmasları alsana. Bura tut, bura tut.
Aa, orantısız hareket ederek adamın aklını karıştırıyor.
<laughs> Diğer taraftan çıktı.
Öldürüyor beni. Ya uzaktan vuruyor yine bunlar. Ya bir kere vursana şu adama ya. Ya ya hiçbir yardım dokunmadı ya. O kadar ok, ok atıyorsun, bir kere vuramadın adamı.
Ya diğer adam ortada ortada. Bak burada. Ya bak biz dışarı çıkamıyoruz. Ya al şu yayı ya. Adam gelmeyecek zaten. Aha geliyor. Aha geliyor.
Ya ne oluyor?
Buraya yayı kullan. Buraya yayı kullan. <laughs>
Ha biri düştü.
Tamam o zaman zamanı geldi.
Diğeri kaçıyor. Diğeri kaçtı.
Cu.
Ha şeyin arkasına bekliyor.
Hangi?
Tabii ortada.
Aha gördüm. Geliyor mu? Buraya yaklaştırma ortaya masa.
O kadar iyi nişancı değilim abi.
Bakayım yatakları neyle kapalı? Biri yan odasına gitmiş. Tamam bu.
Adamı kaybettim. Adamı kaybettim.
Onların elmas. Onların o odasına yol yok.
Evet. Yan odalardan geldi.
Bura kumarı oynuyorum. Hızlı yol yapma taktiği yaparsam yetişebilirim.
Yapamazsan.
<laughs> Başla.
Adam gitti sanırım. Bulam göremiyorum adamı.
Kırdım.
Çok iyi. Bitiremiyorum. Bitir. Ölümüne. Aha gördüm adamı.
Ölen çıkar, ölen çıkar.
Ortaya gidiyor.
Bunu basmam saçmaydı.
Evet. Yani ortada
İkisi de mi?
biri.
Ben zümrüt topluyor.
Diğeri.
Diğerini görmedim. Kaçıyor kendi adasına.
Diğeri yan odada olabilir mi ya?
Diğeri de kendi adasına. Senin ad- adadaki sen misin?
O dedi ki benim.
Hayır, ikisi de adalarında. Bir de yan adada artık hangisi oluyorsun? Laglı adam, laglı adam. Zaten ikisi de burada, ikisi de burada.
Geliyorum.
Laglı adam, laglı adamı kesemedim. <gasps> Ha! Bir canım var. Ha! İki canım var. Ya ben kaçıyorum bizim adaya. İkisini de sana bırakıyorum, halledersin.
Bura adam da haklı.
<laughs> Evet, o adam çok laglı. Öldürdün mü?
Adam da haklı. Adam görünmez oldu. Bura adam buradaydı az önce. Oraya nasıl çıktı?
O adam on dakika önce orada inşallah adam laglı olunca.
Ha, ince attı. Şimdi. Acayip bir ışık verdi.
Evet. Tamam, seni kurtarmaya geliyorum.
Adamın elmas kılıcı var. Öldüm.
Neredesin? E, nerede adam?
Hiçbir fikrim yok ama en uzaklarda bir yerde. Keşke kaynak bırakaydım.
Suyu açtım. Ha, gördüm onu.
Zenginlik işte.
Adam sarıdan gelmeye çalışıyor.
Sulayıp
Sarıya gidecek, oradan bize geçecek.
geri dönüyorum. Sarıda sanırım. Hani geldin mi? Buğra!
Ya bizim adada.
İnce attı sanırım.
Ya yatak kırılmasın.
İnce at Buğra.
Geldim. Nerede?
Şimdi geldi. İki defa mı geldi? C T.
Yukarıda mı?
Ayak.
Geldi.
Bir tane vuramadım. Bir tane vuramadım. <laughs> Tamam iyi.
Zırh vardı. Oklayarak öldürdüm. <chuckles>
Yani ateş topu ile öldüremedin ya Murat. Ben şurada fakirlik yaşıyordum. Her neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız seviniriz. De yorum yaparsanız da seviniriz.